Draw is real. Everything will cease to exist.
Herkese merhaba. Ee, şimdi bu videoda sizlere e, Marionette isimli bir filmden bahsedeceğim. Şimdi bu filmi izlerken e, sizler de bence aynı duyguyu yaşayacaksınız. E, böyle çok farklı kafalar yaşayarak bu filmi izleyeceksiniz. Tabii ki bu filmi izlerken alkol alıp da izlemedim. Yani farklı bir kafa yaşayarak bu filmi izleyeceksiniz derken kafanız birazcık karışabilir. Ee, sizin çok farklı bir şekilde e, algınızı değiştirebilir diye düşünüyorum. Ha yani beni tabii ki çok fazla etkilemedi ama üzerinde e, durup da hani e, düşünebileceğiniz bir film olduğunu söyleyebilirim. Bu arada filmin e, görüntüleri inanılmaz derecede kasvetliydi. Bu filmi izlemeden önce tam anlamıyla e, film izleme gününüzde değilseniz e, bu filmin kasvetli yapısından dolayı zaten filmden kopabilirsiniz. Film o derece kasvetli ve yağmurlu görüntülere sahip. Hatta filmin flashback e, kısımları var. Bu flashbacklerde ise inanılmaz e, güneşli sahnelerin olduğu e, bölümler var filmde. E, hatta o kadar kasvetli sahnenin arasında bu sahneler araya girince e, insan şöyle bir irkiliyor da diyebilirim. Şimdi film bir korku filmi değil. E, aslına bakarsanız tam anlamıyla bir gerilim filmi de değil. Yani bizim böyle tam hani su katılmamış gerilim dediğimiz tarzda bizi yerimizden hoplatacak türden e, ya da korkutacak türden bir film değil aslında. Daha çok ufkunuzu biraz daha farklı anlamda farklı yönlere doğru çekebilecek bir e, film diyebilirim. Şimdi filmin başlarında e, sorunlu bir çocuk var ve bu sorunlu çocuğun e, filmin başından sonuna kadar oluşturmuş olduğu bir gizem var. Şimdi bu gizem bir tarafa, bir de filmde terapist e, bir kadın. Terapist kadının da geçmişine dayalı bazı gizemli tarafları var. Ve bu iki insanın gizemli taraflarını izleyerek film başlıyor. Filmdeki sorunlu olan çocuk sürekli bir şeyler çiziyor ve o e, çizerken hani kalemin kağıda e, çizim yaparken çıkartmış olduğu bir ses vardır ya, işte o kadar çok duyuyoruz ki bu sesi, e, benim açıkçası biraz sinirlerimi bozdu diyebilirim. E, siz de bu tarz seslere karşı e, duyarlıysanız benim gibi sizin de sinirleriniz bozulacak diyebilirim. E, filmde düşünce gücüyle e, bir enerji ortaya çıkartıp e, hayal ettiğimiz bazı şeyleri gerçeğe dönüştürebileceğimize dair bazı ipuçları var. E, tabii bu konu size ilginç gelebilir. Sanat yaratıcılıktır. Resim yaparken de kendi dünyamızı yaratabiliriz. Ve tek yaratıcı da Tanrı diyorsak eğer ve bu yaratıcılık bizi de bir anlamda Tanrı konumuna getirebilir mi gibi bazı düşünceleri ortaya atabiliyor.
Zaten şu ana kadar beni dinlediyseniz eğer filmin ne kadar ilginç bir konuya sahip olduğunu da az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Filmde e, Marianne adında bir terapist kadın var. E, bu kadın e, geçmişinde yaşamış olduğu korkunç bir olaydan sonra e, yaşamış olduğu ülkeyi değiştirip farklı bir ülkeye geliyor ve bu ülkede kendisine yeni bir sayfa açmak istiyor. Kendisine terapiye gelen küçük bir çocuğun ve bu çocuğun zihin gücüyle geleceği kontrol altına alabileceğine dair e, bazı şeyler ortaya çıkıyor. Ve bu çocuk e, çevresindeki insanların da yaşantılarını son derece kabusa çevirerek ve bu insanların hayatına farklı bir anlam katıyor. Evet, bu videoda sizlere Marionette isimli filmden bahsettim. Gayet ilginç, enteresan e, bir filmle karşı karşıyayız aslında. E, herkesin sevebileceği türden bir film olduğunu ben düşünmüyorum. Ve ben de filmi izlerken biraz zorlanarak izledim açıkçası ama gayet keyif alarak izledim. Ee, sizin de eğer tarzınız değilse bile bence şans tanıyın derim bu filme. Bu filmi izlerken biraz zorluk çekseniz de bence e, keyif alarak izleyebileceğiniz bir film e, olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda filmi anlatımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Korkuyla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.